Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Bir milyar beş yüz yetmiş sekiz kuruş. Ondan geçinmeye çalışıyorum. Yedi baş nüfusum var. İki tane üniversite öğrencim var. İki tane ilkokul öğrencim var. Bir de hanım var, bir de iki, iki tane, bir tane ufak çocuk var. Yani abi geçen ayın sekizinde parayı çektik. Şimdi cebimde aha on milyon kalmış. O da ekmek parası. Abidir. Uçuyor, uzaya gidiyor. Bu uzaya gidiyor. Ha. Böyle.
Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Geçinemiyoruz çünkü çalışmıyoruz. İşsizlik, işsiziz. Yani bu yalnız bana ait olan bir şey değil. Birçok insan da pandemiden dolayı işinden oldu. Yani insanlar geçinemiyor.
Ekonomiden memnun musunuz?
Kesinlikle memnun değiliz. Berbat bir ekonomi var şu an Türkiye'de. Zaten yani insanların eee, yaşadığı hayat da, hayat statüsü, insanların eee, bedava patates soğan alması da bunun örneğidir yani.
Peki ekonomi neden bozuldu?
Çünkü eee, iktidardaki insanlar inanılmaz lüks, lüks yaşadı. Sıradan insanlar beş altı milyar maaş aldı bu ülkede. Eee Ümitcan Uygun gibi, Kürşat Ayvatoğlu gibi insanlar sırtını AK Parti'ye dayayıp on numara çok lüks hayatlar sürdüler. Bundan dolayı bu ekonomi bu hale geldi.
Ekonomi şahlanıyor. Katılıyor musunuz bu görüşe?
Kesinlikle yalan, böyle bir şey yok. Bu insanların hakkıyla alay, alay etmek gibi bir şeydir. Yani biz görüyoruz Twitter'dan, her yerden takip ediyoruz. Ülke çok kötü, ülke, ülkenin durumu kötü yani, kötü gidiyor. İnsanlar kötü durumda. Mesela ben e, düzgün bir işim, düzgün bir hayatım olmadığı için evlenemiyorum bu ülkede. Benim gibi milyonlarca, milyonlarca insan var yani.
Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Pandemi sürecinde görüyorsunuz boş boş geziyoruz, kaldırımları ölçüyoruz. Başka yapılacak hiçbir şey yok. İnsanlar aç, insanlar susuz, insanlar çaresiz. Herkes bir beklenti içerisinde. Ama nerede beklenti? Tamam, bir destekpaketi açıkladılar da bu destek paketleri hangi şartlarda nasıl vereceklerini kimse bilmiyor malum. Nasıl geçinecek insanlar? İnsanlar beklemede. Herkes Allah'tan, hükümetten bir şeyler bekliyor. Herkes çaresiz bir durumda bekliyor.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomiyi almış, yani Türkiye'de ekonomi zaten negatif. Pozitif olan tek şey var. O da koronavirüs. Ekonomide bir şey kalmamış ki. Ne ekonomisi? Hangi ekonomiden bahsediyorsun? Git bakkaldan sor söyle. Örnek olarak beş lira verip bir şey alacaksınsa adam der ya beş lira dalga mı geçiyorsun? beş lira bakkal anlamaz, market anlamaz. Kime ekonomiyi anlatacaksın? Ekonomiyi marketten gidin sorun. İnsanlardan, yani o insanların bakkalların önünde, marketlerin önündeki git insanlara bak ne, ne şekilde insanlar eşyalar alıyor. Eskiden bir kilo, iki kilo alacağına şimdi yüz gram, iki yüz gram alıyor.
Peki ekonomi neden bozuldu?
Ekonomi neden bozuldu? Pandemi bahane, bahane oldu. Pandemiden alakası yoktu. Ekonomi eskiden çöküşteydi. Bunlar bu pandemi bahanesiyle tam çöküşe geçti.
Ee, ekonomi şahlanıyor, katılır mısınız bu görüşe?
Doğrudur, şahlanıyor, arkadan şahlanıyor. Nasıl şahlanıyor? Batağa sürüklenirken şahlanıyor. Nasıl şahlanıyor? Herkes diyor bu hükümet en iyisi. En kötüsü bu.
Orta direk diyorlar ya, orta direk.
Ekonomiden memnun musunuz?
Vallahi memnun değilim tabii. Benim çevreme, etrafıma baktığım zaman insanlar zor durumda. Esnaf, küçük esnaf, işsizler, haddinden fazla işsiz var. Tabii ki memnun değiliz yani. Benim iyi olmam yeterli değil ki. otuz yedi sene memurluk yaptım. Şimdi çocuklara verdik. Geçimi benimki normal ama insanlar zor durumda.
Peki ekonomi neden bozuldu?
Vallahi şimdi pandemiden önce de durum iyi değildi ama pandemiden beraber daha da katlandı bu ekonomi iyi değil.
Ekonomi şahlanıyor, katılıyor musunuz bu görüşe?
Ne zaman şahlanıyor? Nereden şahlanıyor? Öyle bir şey yok.
Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Nasıl geçiniyoruz? Ben müzisyenim. Yani geçinemiyoruz. Daha doğrucası yerdeyiz. Hiç herhangi bir yardım da almıyoruz. Yani bu pandemi sürecinde mahvolduk. Bize herhangi bir yardımı dokunmadı. Bu müzik piyasasını kapattı. Her şey açık oluyordu, her şey oluyordu ama bu müzik piyasası kapalı. Yani biz e, biz taş mı yiyelim, biz ekmek yemeyelim mi? Ben bilmiyorum yani sonumuz nasıl olacak. E, zenginler keyif çatıyor ama garibanları hiç düşünen yok. Yok bilmem şurası kapalı, yok bilmem şurası kapalı ama bu müzik piyasası hepsi ortada. Müzik piyasasını kapatmış. Durum geliri yok. Yani adam kiracı kirasını ödeyemiyor. Evli çoluk çocuğuna bakamıyor. Herhangi bir yardım da almıyor. E sonra geliyor diyor ki her yer kapalı olsun, müzisyenler müzik yapmasın. Sonuçta biz de bu müzik işinde ekmek kazanıyoruz. Yani sonumuz bilmiyorum nasıl olacak. Merak ediyorum.
Ekonomiden memnun musunuz?
Hiç memnun değilim.
Peki ekonomi neden bozuldu?
Neden bozuldu? Bu pandemiyle dolayı dediler ama pandemiden önce de böyleydi. Yani bilmiyorum, bir türlü, bir türlü Türkiye gelişemiyor. Başta olanlar bir türlü bir şeyler yapamıyor. Yollar, otobanlar filan yapılabilir. Ama bir türlü bir şeyler yapılamıyor. Yani ne bileyim ee, şey olsun, bu elektrik faturası, ben kendimden bahsedeyim. Elektrik faturası benimki gelmiş yüz elli lira. Su gelmiş yüz on lira, ödeyemiyorum. Ben evliyim, iki çocuk sahibiyim. Ödeyemiyorum. Ne bir yardım alabiliyorum. İşten de çıkarıldım. Şu anda evde boş oturuyorum. Çoluk çocuğuma bakamaz durumdayım. Yani ekonomi bu durumda. Ben onu söyleyeyim.
Ekonomi şahlanıyor, katılır mısınız bu görüşe?
Vallahi şahlanıyorsa kat, katlanırım ama inanmıyorum.
Hep aynı laflar, hep aynı kelimeler, hep aynı söylentiler. İnanmıyorum yani.
Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Pandemi sürecinde geçinemiyoruz. Geçinmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Esnafız, kapalıyız. Kapalı olduğumuz için herhangi bir gelir de olmadığından dolayı evde oturuyoruz. Veya kapalı dükkan oluyor. Dükkanda oturuyoruz öyle. Pek bir gelirimiz olmuyor açıkçası. Devletin de bu yönde bir e, kazanç sağladığını düşünmüyorum bize. Bu şekilde.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ondan da memnun değiliz. Yani hiç kimse memnun değil aslında. Ee, kimse geçinemiyor. Kriz var, görüyorsunuz. Her yerde kriz var. Şu an benimle konuşan sizsiniz. Sizde bile kriz vardır. Ailenizde yine kriz vardır. Beni çeken kameramanda yine kriz vardır. Ama yapacak da bir şey yok yani. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ancak bu şekilde sizin gibi herhalde halkın diliyle bir şeyler ifade etmeye çalışıyorsunuz. O yani.
Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Allah devletimize zarar ziyan vermesin. Çok şükür bir emekli maaşımız var. Kurallara uyuyuk. E, mesafeyi koruyuk. Maske takıyık. Fazla dışarı çıkmıyık. İşte bu iki gündür evde sıkıldık, biraz çıktık hava almaya.
Ekonomiden memnun musunuz?
Allah hükümetimizin yardımcısı olsun. Kolay bir iş değil. Biz evimizi yönetemiyoruz. seksen beş milyonu nasıl yöneteceksin? Herkes bir telden vuruyor. İçimizde hain çok, vatan haini çok içimizde, vatan haini. Dışarıdaki hainler yetmiyor, bir de içimizdeki hainler var. Allah hükümete yardım etsin.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ya ben memnun olsam da vatandaş memnun olmuyor. Yani bir vatandaşı bir, burada röportaj ediyorsunuz. Kaç kişi memnun oluyor onu size <laughs> sormam lazım. Durum çürük.
Ekonomi neden bozuldu?
Neden bozuluyor onu bize sorun. Orada baştakilere sormalarınız lazım. Bakıyorsun bir yer, üç dört yerde maaş alıyor. Bunları önlerine geçmeleri lazım. Böyle fakir fukara açlıktan ölüyor. Adam zengin çocuğu, ah özellikle buna, zengin çocuğu, ağa çocuğu beş bin dönüm fıstığı var. Adam devlet dairesine, belediye giriyor. Fakir fukara da ortada dolanıyor.
Ekonomi şahlanıyor. Katılır mısınız bu görüşe?
<laughs> Ya bunu ben kimse katılamaz. Değil ben. Burada röportaj ediyoruz. Bu kadar millet geçiyorlar, birisine sorun. Neresi şahlanıyor onu sormamız lazım. Neden sana? Bir markete gittiniz, bir poşeti doldurun. üç yüz milyon, üç yüz dört milyondan aşağı düşmüyor. Bu nasıl şahlamadır?
Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Valla geçinemiyor. Günlük işine gidiyorum. İnşaatına elli altmış milyona verirler ama zor geçimi olmuyor. Diye başkana gidip kimse bize iş vermiyorum. Yani pazara bile gidemiyor. Hiçbir şey alamıyorum ki. Ben kiracıyım, iki çocuğum var. Eşimle ben sıkıntı yaşıyorum ha. Yani boşanma davasını yaşıyorum.
Ekonomiden memnun musunuz?
Memnun değilim hala. Hayatımdan bile memnun değilim. Zor.
Pandemi sürecinde nasıl geçiniyorsunuz?
Ya ben üniversite öğrencisiyim Ee, ama aileme baktığımızda çalışmıyorlar. Urfa geneline baktığımızda insanlar çalışmıyorlar. Malum e, esnaf kepenk kapattı. on yedi günlük bir kapanma oldu. Bu kapanmada e, gerçekten insanlar geçim zorluğu yaşadılar. Devletin de bu konuda desteği olduğunu düşünmüyorum ben. Açıkçası zorlu bir süreç oldu.
Ekonomiden memnun musunuz?
Kesinlikle memnun değilim. Şu an ben üniversite öğrencisiyim. Geçim gerçekten çok zorlu bir e, maraton. İnsanlar geçinemiyorlar. İnsanlar evlerine ekmek götüremiyorlar. Yani bu konuda devletimizin gerçekten bir şeyler yapması gerekiyor. Ekonomik kalkınma planı açıklaması gerekiyor. Ekonomik yönetilmiyor yani kötü. Memnun değilim.
Ekonomi neden bozuldu peki?
Ekonomi iktidarın e, baskıcı tutumundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, ekonomi iyi, iyi yönetilmiyor. Nedeni ise esnafa gerektiği kadar destek verilmiyor. Esnaf beş ülke beş müteahhide bırakılmış. beş müteahhit ülkeyi yönetiyor. Ekonomi onların elinde dö- dönüyor şu an. Ben öyle düşünüyorum.
Ekonomi şahlanıyor. Katılır mısınız bu görüşe?
Kesinlikle katılmıyorum. Ekonomi şahlanıyorsa bugün beş esnafı dolaşın. beş esnafı hangi birinin kasasında para var? Hangi biri evine ekmek götürebiliyor düzgün bir şekilde?